Oo, araba yanmış. Araba yanmış. Yanan arabayı gördünüz mü ya? Şuna bakın. Üf, bu ne olmuş böyle ya? Çok felaket bir kaza geçirmişler ya. Düşünsene, hem kaza geçiriyorsun hem araban yanıyor. Şu arabaya bak be. Üf. Adamın geçirdiği kazaya bakın. Muhtemelen Ay. Muhtemelen şu önden bir yerden geçirmişler. Ondan sonra arabanın tamamı yanmış. Şuna baksanıza. Felaket. Allah korusun. Kimseye böyle bir kaza vermesin. Baksana, lastikler yok olmuş. Lastiğin içerisindeki teller duruyor. Jantın bir kısmı erimiş, oksitleşmiş. Deponun tamamı gitmiş. Şurada normalde benzin deposu oluyor. O tamamen yok olmuş. Yanmış, kül olmuş. İçeride bak, koltuğun üzerindeki her şey yok olmuş. Çok felaket bir durum ya. Bagajın içi boş. Arkada birkaç modül hariç her şey yok olmuş. Kabloların izolasyonu yok olmuş. Şuna bakar mısınız? Ekran yok olmuş. Vay be, direksiyon tamamen erimiş. Çok kötü ya arkadaşlar, trafiğe çıkarken hangi aracı kullanıyorsanız kullanın, kesinlikle dikkatli olun. Kazasız belasız diyelim inşallah. Umarım feci bir yaralanma vesaire falan filan söz konusu değildir. Kalıcı hasar bırakmamıştır. Kazaya dahil olan herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Çok çok feci ya.